Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenlerimle dörtlü oyun oynayacağız. Zeynep'ciğim, kendini tanıtır mısın?
Ben Zeynep, 9 yaşındayım.
Ben İkra, 6 yaşındayım. Ben Elif, 6 yaşındayım.
Şimdi oyunumuza başlayalım.
Şampiyonluk oynayacağız. 4 kişiyiz. O yüzden 4 kişiyiz.
Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirim tuşuna basmayı.
Rastgeleye basıyorum. Rastgele oynayacağız çünkü. Şöyle yapalım.
Benim hiç sevmediğim oyunlar geldi arkadaşlar ya.
Size. Benim de.
Benim seviyorum. Ben de.
Siz de görüyorsunuz zaten.
Her yer sarı olacak, bana ne?
Hayır, yeşil olacak. Hayır, mavi.
Kim bana vurdu? Aa, ateş toplar varmış, onları görmedim arkadaşlar ben.
Allah.
Mavi kim?
Elif.
Onların hepsini boyuyorum. Elif asla. Burası sarı olacak. Her yer sarı olacak.
Hayır, mavi.
Hayır, sarı.
Mavi.
Oğlum ben kendimin nerede olduğunu unutmuşum daha. Oğlum en az puan benim resmen. O şu kırmızıyı da şey yapalım. Her yerini şey yapalım. Şöyle şöyle yeşil de şey yapalım böyle. Oo.
Ben kırmızıyım.
Ben maviyim. Ben yeşilim.
Ben sarıyım.
Ben Zeynep.
Ben Elif. Ben İkra.
Zeynep, tanıttınız ya kendinizi.
Ben kazandım.
Bir de arkadaşlara niye tanıtıyorsunuz kendinizi?
Ben kazandım. Yes. Ay, en sonunda kim bakalım şampiyon olacak?
Bir puan. Mavi kimdi?
Ben.
Bir puan almışsın.
Bir puan. <laughs> Yeşil 0 puan almış.
<laughs> Yani ben İkra.
Aa, basketbol seviyorum. Ay.
Sevmiyorum.
Ya topumu aldı ya.
Oğlum bir top verin bana, tövbe ya. Alamadım bile top.
Ben de alamadım ki. Ah.
Atamadım. Hiç şaşırmadım çünkü en sevmediğim oyun.
Yeşil kim Allah aşkına, bir geçsin benden top alıyor ya.
Ben.
Ya Eli, İkra.
Ne yapayım?
Aa, boşta top var mı? Elif benim kafama ne top atıyor? Zeynep elimden top alma. Hop, şu topu koptuk. Hop. Çok kötü attım. Şaşırmadım da. Elif sen benden niye top alıyorsun? Top alıyorlar ya bunlar.
Alamazlar mı? Sana mı sormalılar?
Yani.
Evet, abilerim ben onu.
Abicim bana bir tane top verir misin?
Yo, vermem bana. Kendin al topu.
Gel Elif. Topunu alacağım senin. Kırmızı.
Evet. Şu an. Evet oynuyoruz şu an.
Evet.
Küçük bir sıkıntı oldu da onu çözdük hemen.
Evet.
Halen ikisi de.
Ana! Ben başlatığını görmedim oyunu. Mavi kim? Bu da yeşili şöyle.
Yes, kazandım.
Yağız.
Ne oldu İkra?
Bir şey olmadı.
Arkadaşlar bunlar çok deli.
Senin gibi. <laughs>
Ay ben bu oyunu hiç sevmiyorum.
Ben de ya.
Yağız iyi demesiyle.
Kaybetti oyunu.
Geberir.
Şimdi ablamın kuyruğuna değmemek istiyorum.
Kız beni öldü. Evet. Hep reklam çıkıyor arkadaşlar. Çok özür dileriz. Hep reklam çıkıyor ya. Reklam çıkan oyunlara hiç sinir oluyorum. Hep sinir oluyorum. Yağız azıcık da sen konuşsana. <laughs> Tamam kalmış.
Ya. Hiç sevmiyorum.
Abla.
Maviyi bayılttım. Al sana. Puh. Aa rengarenk. Al sana Elif. Onu
Ya abla ya.
al sana. İkra sen niye aldın bizim topumuzu? Sarı. Allah. Al sana. Çıkın çıkın. Allah Allah. Elif 3 eksi olmuşsun maşallah.
Elif vurmuyor ki.
Ah, sarı her şey. Bana bayıltmayın ya. Bayıltıyorlar abi. Koş koş. Puh.
Yağız bana ne vuruyorsun? Biz seninle takım arkadaşız.
Al sana. Niye?
Öyleyiz işte. Al.
Hı.
Bana vurma.
Hı. Hı. Şurada bir tane şey var. Kimse almadı.
Yine ben kazandım.
Fark ettiniz mi? Birinci Zeynep olmuş. Nasıl?
Evet ya.
Nasıl oldun sen?
Evet arkadaşlar çok güzel bir
Arkadaşlar bu mızıkçılık ya.
ya Yağız. Ben Elif'i yapayım sen kirayı.
Tamam döverim. Uya.
What?
Aa, uya.
Elif kanka.
Aa Zeynep şuradan şey gel.
Sen Yağız'a saldır, ben Elif Yağız'a. Ay Elif ay.
Aa, al sana al sana.
<laughs>
Zeynep oradaki şeyi alsaydın onu almaya Zeynep bunlar takım arkadaşlar. Kendilerine vuruyorlar. Zeynep ben öldüm. Sen de öleceksin. Canın az kaldı. Ha, aduket çekti Zeynep. Oh.
Kazandık kanka. Öldür beni Yağız.
<laughs>
Yine reklam.
İnşallah benim en sevdiğim oyun çıkar bu sonradan.
İkra görmedik mi? Rastgele yaptım çocuk. Bu çocuk saf ya.
Bir dur.
Aha. Bu neydi? Bilmiyorum ben bu oyunu.
Yüz oynadığı şeyleri unutuyor.
Evet.
Çünkü niye kaç gündür video çekmiyorum ben bir de.
Aa. Aa. Evet arkadaşlar kaç gündür video gelmiyor çünkü Yağız hasta, bir de bayramda da çekemeyeceği için
Bayram geldi bir de. Evet.
Şimdiden bayramınız mübarek olsun.
videoyu izleyenlere.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Bu arada videoyu abone olmayı unutmayın.
Zeynep benim 0 canım var. Hala ölmedim. Ana!
Yağız ölmüş.
<laughs> Ben ölmüşüm, hala hareket ediyorum ya.
<laughs> Arkadaşlar ben kırmızıyım. Yağız sarı ve yeşil kendisini. Yine ben kazandım.
Ben şey yapıyorum arkadaşlar.
Kırmızı çok şanslı. 18 puan olmuşum.
Ben 6.
Arkadaşlar ben şey yapıyorum.
Ben 10.
Ben sarıyım, ölmüşüm, haberim yok. Hala sürüyorum arabayı.
Aa.
Allah! Ana! Ana! Allah.
Ya ne yapıyorsun ya? Allah'ım.
Baygınım ya. 5 TL vardı.
İkide bir şey yapıyor böyle. Basıyorsun. Arkadaşlar biz Elif'le çok kavga ediyoruz.
Çünkü manyaklar.
Evet, Yağız'ın komik şeyleri.
<laughs>
Altın kapmaca.
Evet.
Puh.
Biraz komikti.
Al sana.
Altın al çok puan veriyor.
Evet ya.
10.
Biliyorum.
Keşke gerçekte de bu kadar altın olsa.
<laughs>
10 TL altın olsa keşke, değil mi ya?
<laughs> Fakir 10.000 TL demek istedi herhalde Zeynep.
Oh no. Normal o.
10 TL'ye götümü satan alıyor Zeynep artık.
Yaz altın. Yaz altın bulsa hemen gidiyor.
Arkadaşlar 10 TL olmuş. Ne biliyorsunuz siz.
Don alamıyoruz arkadaşlar. Fakiriz fakir. Don alamıyoruz artık.
Like atsan.
Of vur. Ya bir sürü vurdum.
Sen kırmızıydın değil mi Zeynep?
Evet.
Adı Uçet.
Bana vurarsan Yağız gerçekten seninle küserim.
Puh.
Biz arkadaşlar bunda takım arkadaşız bana işte bir... Oy! Takım arkadaşlar kazandı.
Evet.
Ay terledim arkadaşlar oyun yerine.
Ben de terledim. Güzel. Arkadaşlar oyunumuz bitmiştir. Biz çok eğlendik. Siz de inşallah eğlenmiştirsiniz.
Videomuzun sonuna eriyoruz. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın.
Görüşürüz. Bay bay.